Gel. Koş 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 koş. Davara git. Davara git. Gel gel gel, tamam gel gel. Akkuş gel. Gel gel. Koş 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 koş. Aferin sana, gel. Akkuş gel. Atla. Koş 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 koş. Akkuş. Ha vah. Ha vah. Akkuş dava nerede? Akkuş dava nerede? Dava nerede? Tamam gel gel gel. Gel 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 gel. Aferin sana, gel. Aferin sana, gel. Koş. Koş. Aferin sana. Gel. Aferin sana. Atla bir abi ya. Aferin sana. Aferin sana. Kızım. Hadi otur orada. Otur. Otur. Aferin sana. Aferin.